Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Polosmart'ın çıkarmış olduğu hibrit mouse'u inceliyoruz. Evet arkadaşlar, bu mouse 2.4 GHz USB dongle'la veya Bluetooth'la bağlanabilme özelliğine sahip. Malzeme kalitemiz orta bir malzeme seviyesi, fiyatına göre gayet uygun. Fiyatı bu arada 50-55 lira civarlarında değişiyor. DPI seçeneklerimiz var. 800, 1200 ve 2400 olmak üzere 3 tane. Yanında ileri geri tuşlarımız var. Şimdi sizlere ürünün Bluetooth'un nasıl açılacağını göstereceğim. Bazı kişiler bilmiyor. Kapağını açıyoruz. Burada 2.4 USB dongle'ımız çıkıyor. Ama biz Bluetooth'la bağlayacağımız için bunu kullanmayacağız bu sefer. Ürün bir adet büyük pille çalışıyor. Açma kapama tuşundan açıyoruz. İlk defa eşlediğim için şu anda cihaz gözükmüyor gördüğünüz üzere. Ürünün Bluetooth'u sol, sağ ve orta tuşa tıkladığımız zaman açılıyor. 5 saniye boyunca basılı tutuyoruz üçüne de aynı anda. Tamam, şimdi açılmış olması lazım. Cihazımızdan şimdi arıyoruz. 3 noktadan yenileye tıklıyorum. Gördüğünüz üzere şu anda kullanılabilir cihazlarda çıktı. Tıklıyorum ve şu anda eşleşen cihazlarda Bluetooth'umuz var ve bağlandı. Şu anda gördüğünüz üzere cayır cayır çalışıyor mouse'umuz. Hiçbir sıkıntımız yok. Test edelim. Güzel bir şekilde çalışıyor şu anda. Bakalım şöyle test edelim YouTube'dan, aynen tekerleğimiz güzel güzel çalışıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Sağ tıka bastığım zaman da geri geliyor. Evet arkadaşlar, ürün bu şekilde. Eğer bir sorunuz olursa altta yorumlarda sorabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırız. Evet arkadaşlar, ürün bu şekildeydi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.